Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videoda İlber Ortaylı'nın Cumhuriyet'in Doğuşu, Kuruluş ve Kurtuluş Yılları adlı kitabını dilim döndüğünce nacizane sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu kitap 29 Ekim'e özel, yani Cumhuriyetimizin 100. yılına özel olarak İlber Ortaylı'nın en son çıkardığı eseri. Bu kitabı alıp okudum, inceledim. Çünkü İlber Hoca'nın Cumhuriyet'in İlk Yüzyılı adlı bir kitabı daha vardı. Onunla benziyor mu diye bir baktım. Bu kitap, evet, Cumhuriyet'in ilk yüzyılını anlattığı kitaptaki ögeleri doğal olarak barındırıyor. Ama kurtuluş ve kuruluş yıllarını İlber Hoca'nın ağzından o tecrübeyle karşınızda konuşur gibi anlattığı mükemmel bir kitap çıkarması gerçekten çok güzel olmuş. İttihat Terakki Cemiyeti'nden başlayıp Abdülhamid'i, Abdülaziz'i, Abdülmecid'i, daha sonrasında İsmet Paşaları, Talat Paşaları, Atatürk'ü, Kazım Karabekir'i, bu kurtuluş mücadelesindeki faktörleri tek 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 anlatan, İnönü Muharebelerini, Sakarya Meydan Muharebesi'ni, Büyük Taarruz'u tek tek anlatan ve o dönemin şartlarını da olayların içine çok güzel bir şekilde yediren muazzam bir kitap olmuş. Çünkü biz zamanında tarihte işte 19 Mayıs 1919'da Bandırma'ya çıktı, milli mücadele başladı falan. Herhangi bir şekilde o dönemin ruhu hissettirilmeden bize bunlar ezberletildi. Ve biz böyle bir tarih eğitiminden geçtik lise yıllarımızda, ilkokul yıllarımızda. Ama dönemin edebiyatını kaçırdık. O dönemde hissedilenleri öğrenemedik. Şartlar genel anlamda ne olduğunu bilemedik. Ve bugünlerde, bu yaşlarda bazı şeyleri telafi etmeye çalışıyoruz ve elimizin altında İlber Hoca gibi bir hocanın çıkardığı eserler varken de okumamak mantıklı değil. O yüzden ben bu kitabı aldım, okudum. İlber Hoca'nın çıkan kitaplarını genelde takip etmeye çalışıyorum. Kitabın başlıklarından biraz bahsedeyim. Kitap 300 sayfa. Yazı boyutu itibariyle çok büyük değil. Yani ortalama 6 saat gibi bir okuma süresinde bu kitabı okuyabilirsiniz. Bir ya da 2 gün, yere gelene 3 günün içinde bitirebilirsiniz. Kitaptaki başlıkları şöyle okuyayım ki kitap hakkında bir şeması hakkında fikriniz oluşsun. Giriş kısmında İlber Hoca'nın bahsettikleri var. Birinci bölümden 37. bölüme kadar uzanan bir başlıklardan oluşuyor kitap.
Birinci bölüm Zübeyde Hanım ve oğlu. İkinci, İkinci Abdülhamit ve sonrasında Trablusgarp. Üçüncü Balkan Savaşları. Birinci Dünya Savaşı'na girişimizden evvelki Akil Ses İsmet Paşa. 5. Fedakar Askerlerin Savaşı Çanakkale. 6. Başka bir direniş tarzı Sultanahmet mitingleri. 7. 19 Mayıs 1919 Kurtuluş'un ilk adımı. 8. Zaferlerin başlama anının paşası Kazım Karabekir. 9. İstanbul'un işgali. 10. Meclisimiz İstanbul ruhuyla istikbale. 11. Ölüm Fermanı Sevr. 12. Kars'ın Kurtuluşu. 13. İnönü Muharebeleri. 14. Sakarya Meydan Muharebesi. 15. İstanbul'un işgal günleri ve Fransa ile Ankara Antlaşması. 16. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. 17. Milli Mücadele Yılları. 18. Saltanatın kaldırılması. 19. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Antlaşması Lozan. 20. Lozan'a dair notlar. 21. 100. Yıl dönümünde ortadan kalkacağı konuşulan anlaşma Lozan. Burada Lozan'ı 3 başlıkta anlatmış. Hem aydın geçinen kesme hem cahil kesme o kadar böyle ilmek ilmek giydirmiş ki cidden yani hem utanıp hem keyif alacağınız bir dille yazmış İlber Hoca bu kısmı. 22 Türkiye Cumhuriyeti, 23 100. yılında Cumhuriyet, 24 Milli Mücadelenin Mirası, Türk-Yunan Nüfus Mübadelesi, Halifelik, Harf Devrimi, Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Balkan Paktı, Mektebi Mülkiye Şahane, Arabistanlı Lawrence, 1930'ların Türkiye'si, Son Asrın Tabiri Yeni Türkiye. Bu Son Asrın Tabiri Yeni Türkiye kısmında da işte son dönemde Cumhuriyet mirasını hiçe sayarak bir şeyleri son döneme atfeden kesimlere de bir güzel Türkiye Cumhuriyeti 100 yıl önce nasıldı? Atatürk'ü anmak ve anlamak diye bitiriyor. Gerçekten yani şu an çok ulaşılır bir fiyatta olan, yani birilerinin bir gün içinde bir tütün mamuline verdiği parayla bu kitabı alıp okuyabilirsiniz. 100. yılımızda tekrardan böyle bir kitap okuyup bizlere bu Cumhuriyeti bırakmış nesilleri anmak için okunacak değerli bir eser olmuş. Bu kitap hakkında anlatacaklarım çok daha uzun sürebilirdi ama alıp okuyup değerlendirmenizi isterim. İzleyip dinlediyseniz teşekkür ederim. Herkese iyi günler.